Aydın Hocam, var mı eklemek istediğiniz?
Yani çok kısa, şimdi Çetiner çok güzel açıkladı harita üzerinde ve ta, özellikle de tarih ve mesafeleri vermesi çok önemliydi. Türkiye'nin çok uzun zamandır aslında, hatta Suriye'den önce başlamış olan bir harekatlılık var burada. Girip çıkmalar, operasyonlar vesaireler ve buralarda oluşturduğu geçici ki artık bir kısmı neredeyse kalıcı hale gelmiş üst bölgeleri oluşmaya başladı. Bütün bunların toplam hedefine baktığınızda ileri savunma hattı oluşturma çabası var burada. Türkiye içerisindeki P K K'ya yönelik operasyonların belli bir mesafeye almasından sonra, belli bir noktaya gelmesinden sonra esas sorunun, esas sızma meselesinin sınır ötesinde olduğu görüldüğü için e, bu hareketliliğin sınır ötesinde durdurulması e, çabası var. Ve tarih itibariyle baktığınızda da iki konu öne çıkıyor aslında. Bir tanesi tabii e, e, Sayın Babüroğlu da e, bir anlamda vurguladı. E, bahar geliyor, yaz gelecek ardından. Bahar yaz yapılanması için Türkiye'ye dönmek üzere daha önce ayrılmış olan P K K'lıların geri dönüş yollarının da kesilmesi önemli. Buradan Türkiye'ye sızmalarının önlenmesi gerekiyor. İkincisi de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yönetim değişikliğiyle de mutlaka bunu bir şekilde alakalandırmamız lazım. Amerika'nın henüz e, her ne kadar Çetiner işte sekiz ay önceki bir e, e, notadan bahsetmişse de henüz yeni yönetimin e, Irak-Suriye politikası çok net ortaya çıkmadı. Birazdan konuşacağız. Orada da çok e, Türkiye açısından çok olumlu bir politika ortaya çıkmayabilir. Dolayısıyla bu e, belirlenmeden veya keskinleşmeden önce de burada Türkiye'nin yapabileceklerini bir an önce yapmasında fayda olduğunu düşündük, düşünüldüğünü e, tahmin ediyorum. E, bir de yine
Yani operasyon yapmak önümüzdeki dönemlerde daha da zorlaşabilir Amerika'nın buradaki tavrına bağlı olarak diye düşünüyorsunuz.
e, e, yani onu bilmiyoruz ama olabilir tabii. Çünkü geçmişte Amerika e, bu bölgede bize zorluklar çıkartmıştı. E, iki bin üç e, işgalinden sonra Türkiye'nin oradaki hareketliliğini büyük ölçüde sınırlamıştı biliyorsunuz. doksanlı yıllardan itibaren Türkiye e, sıcak takiple bu bölgeye çok girip çıkmıştı. Ama iki bin üçten sonra ciddi bir sınırlamayla karşılaşmıştı. Aynı durum olmayabilir ama yine bu konuşulacak ve gerginlik yaratabilecek bir şeye dönüşebilir. E, son olarak da yine daha geniş jeopolitik açıdan baktığınızda son dönemde Irak'ın e, bu bölgelerinde çok ciddi bir hareketlilik var. E, sadece e, Türkiye değil, Irak Merkezi Otoritesi'nin de Haşdi Şabi'ye karşı e, hareketlilik içerisinde olduğunu biliyoruz. Burada e, İran'ın e, bağlantılı olduğu kuruluşlar, P K K'nın faaliyetleri E, ve tabii ki bu Irak, Suriye arasındaki geçişkenliğin bir şekilde durdurulmasının da önem arz ettiği ortada. Yani dolayısıyla bütün bunları bir bütün olarak düşünmek lazım. Türkiye'nin doğudan batıya doğru böyle geçici, yarı kalıcı üsler kurarak e, tekrar ileri savunma hattı oluşturduğunu bir kere daha vurgulamak lazım. Suriye'de daha net operasyonlarla ve bölge kontrolüyle bu yapılıyor. Ee, Irak'ta öyle bir durum pek mümkün değil şu an için e, uluslararası konjonktür olarak e, ve yapı olarak da tabii biraz önce söylendi, çok dağılık olduğu için o da çok kolay değil. O nedenle küçük üs bölgelerinin bir zincir olarak oluşturulup e, tutulması çalışılıyor. E, bunu da söylemekte fayda var diye düşünüyorum.
Hocam şöyle değerlendirilebilir mi? Irak'ta P K K'yı mümkün mertebe sınırlandırmak ve Suriye'de masaya oturup o mücadeleyi Amerika ile Suriye'de nereye evrileceği konusunda konuşup pazarlık etmek gibi bir noktada mıyız?
Ee, henüz o noktada olup olmadığımızdan tam emin değilim ama şunu kesin net görüyorum. Yani Suriye'deki e, önceliğimiz Irak'ta da aşağı yukarı aynı. E, P K K'nın bizim sınırın ötesinden ilk hedef olarak otuz kilometre civarında ve ötesinde atılması bir kere ilk hedef. Çünkü esas sızmalar ve Türkiye'ye saldırılar bu, bu yakın coğrafyadan gerçekleşiyor. Dolayısıyla bir kere bunun dışında tutulması birinci hedef. Ondan sonraki hedef tabii ve uzunca bir süredir aslında parça parça devam ediyor MİT'in de katkılarıyla Türkiye'nin bu insansız hava araçlarını giderek daha yoğun kullanmasıyla hedef gözeterek operasyonlar gerçekleştiriliyor biliyorsunuz üst düzey P K K'lılara. Bu hem Suriye'de hem Irak'ta gerçekleştiriliyor. Bu da bunun ikinci boyutu. Üçüncü boyutu herhalde işte o aşamaya daha gelemedik. Bölge ülkeleriyle ve işte bölgede çıkarı olan Amerika Birleşik Devletleri, Rusya gibi ülkelerle konuşarak P K K'nın tamamen e, bitirilmesi aşamasıdır. O aşamaya gelebildiğimizi söyleyemeyiz.
Tamam. Tam burada bir diğer başlığımızı hemen sizden başlayayım yine.
E, onu ayrıca konuşalım.
Sonra Sayın Babüroğlu'na döneyim. Bu sefer tersten gidelim. Ee, Rusya ile ve Amerika ile konuşarak P K K'nın bölgedeki varlığının sona erdirilmesi çok uzak bir ihtimal gibi görünüyor ama S dört yüzler.
Evet.
Şimdi Sayın Akar'ın bir açıklaması var. İlk defa duyduğumuz bir açıklama. Girit modelinden bahsetti. S dört yüzlerin aktif olarak kullanılacağını konuşuyorduk. Amerika'dan bir takım açıklamalar geldi. Nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye-Amerika ilişkileri, hatta şimdi gelen son açıklamalarda baktığınızda yargı boyutuna dair de bir Kavala üzerinden açıklama geldi. O da gerginliği belki bir tık daha tırmandıracak bir durum. Ve S dört yüzler konusunda Amerika ile ilişkileri, Rusya ile ilişkileri nasıl etkiler? İçeride nasıl karşılık bulur?
Şimdi Sayın Akar aslında uzunca bir süredir ilk defa tabii Girit modeli diyerek kamuoyunun gündemine getirdi ama aslına bakarsanız uzunca bir süredir NATO çerçevesinde bu sorun çözülmeli arayışı içerisinde idi Türkiye tarafından.
Hı hı.
Türkiye'nin çeşitli farklı önerileri oldu S dört yüz konusunda. Bir tanesini Akar düzenli olarak dile getirdi. O da NATO çerçevesinde görüşelim. Bunların işte belki kullanılmamasına ya da her zaman aktive edilmemesine veya belli bölgede tutulmasına yönelik bir arayıştı. Şimdi o çok daha net bir şekilde ortaya koyulmuş durumda. Ben Girit modeli konusunda şüphelerim var. Onları da daha önce de ifade ettim. Çünkü S üç yüzlerle S dört yüzlerin karşılaştırması pek yok.
Bizim Girit'imiz neresidir? Kıbrıs mıdır?
Hayır, <laughs> Kıbrıs tabii çok daha farklı karmaşaları beraberinde götürüyor. Orası başka bir sorunlu bölge. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'a bu düzeyde bir silah sistemi götürmesine kimsenin sıcak bakacağını sanmıyorum ama Girit modeli bir ülke, bir bölge anlamından ziyade sanırım e, kullanmamak sözü vermek üzerine bina edilen model. Esas modelin o tarafına e, vurgu yapılıyor anladığım kadarıyla. E, fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin şu ana kadarki açıklamaları değişebilir tabii ama şu ana kadarki açıklamaları e, birkaç şeyi gösteriyor. Bir, e, şimdilik e, işbirliğinin imkanlarına bakmaktan yana ama sorunları etkin şekilde yönetmekten bahsediyorlar. Dolayısıyla ciddi sorunların çözülemeyebileceği konusunda bir e, mesaj veriyorlar. E, S dört yüz konusunda hiçbir şekilde geri adım atılmayacağına dair sürekli bir mesaj var. E, farklı
Hocam özür dilerim, bir şey soracağım. Ne demek bu? Yani biz e, S dört yüzlerle ilgili belki de bundan birkaç ay öncesi tartışsak bu meseleyi en konuşmayacağımız noktadayız. Yani şu söylediğiniz şey S dört yüzleri hiç kullanmama. Alıp bir kenara bırakma, doğru mu? Ee, Amerika, Amerika S dört yüz
e, ya ima bu, ima, ima bu ama Sayın Akar şeyi de söylüyor, unutmayın. Yani hiç kullanmamak demiyor aslında. Kullanmayacağız ama zaman zaman eğer bir büyük tehdit ortaya çıkarsa aktive ederiz.
tamam, tatbikatlarda Amerika ne yapmamızı istiyor?
Her zaman kullanmayacağız.
Yani ne yapacakmışız S dört yüzleri mesela bu saatten sonra biz? Yani beklentisi ne Amerika'nın?
Şimdi ifade edilen beklenti başka, müzakere masasında ne olacağını ayrıca göreceğiz. İfade edilen beklenti çok net. Yani S dört yüzleri paketleyip kaldırıp e, hatta mümkünse geri vermek. Yani bu mümkün değil tabii bunlar ama mesela şeyi hatırlayın, e, bir önceki Dışişleri Bakanı Pompeo, artık bir anlamı kalmadı ama Türkiye'ye yaptırım anlaş şeyini e, imzalanan yaptırımları açıklarken söylemişti S dört yüzlerle ilgili. E, Bunların geri verilmesi gerekiyor dedi. Yani o kadar ileri götürdü işi. Şimdi işin söylem bazında Amerika meseleyi şu anda çok ileride tutuyor. Çünkü daha müzakere başlamadı.
Hmm.
Herkes iki tarafta birbirini yumuşatmaya çalışıyor daha masaya oturmadan. Esas olan bu.
Bu anlamda Amerika S dört yüz konusunda hiç geri adım atmayacağını söylüyor. Fakat Türkiye açısından, Türkiye'nin verdiği mesajlardan ben şunu anlıyorum. Eğer Amerika Türkiye için önemli olan bir konu, o bir konu çok net ve belli bence. O konu Suriye'de Amerika'nın P Y D ile olan bağlantısı. Amerika bu konuda Türkiye'yi rahatlatacak bir şey yapar ise e, Türkiye'de S dört yüzler konusunda biraz önce konuştuğumuz Akar'ın söylediği ödünü vermeye hazır bir noktaya gelmiş gibi gözüküyor.
Hatta yani Amerika P Y D'den desteğini çeksin, oradan çekilsin diyelim.
Türkiye'nin oyun planı bu.
Ben Mustafa Hocama bir şey Mustafa Hocama
Olmaz böyle şey de biz S dört yüzleri geri bile verelim diyesi geliyor insanın. Ama yani
Yani onu bilemem.
Mustafa Hocama bir şey sormak istiyorum eğer müsaade ederseniz.
O, o, o çok zor bir şey tabii.
Çetiner bir şey soracakmış hocam.
Evet. Evet.
Mustafa Hocam bir şey sormak istiyorum. Yani bunu hakikaten merakımdan soruyorum.
Estağfurullah.
Mesela biz hep şunu konuşuruz. P K K'ya karşı şunu yapalım, P K K'ya karşı bu bitsin. Örnek veriyorum. Mesela S dört yüzler konusunda Amerika ile uzlaştık ve Amerika tamam biz P K K'ya verdiğimiz desteği e, çekeceğiz ve iş bitti dediği andan itibaren ve Amerikan desteğini çektiği andan itibaren, yani mesela hiç şunu tartışmıyoruz Türkiye'de, Rusya'yı nasıl ikna edeceğiz?
Ha, evet.
Çünkü sonuçta e, bir de işin içinde Suriye ajandamız var, Libya ajandamız var, Azerbaycan ajandamız var.
Evet.
Yani e, ve P K K'ya Rusya'nın da sahip çıktığını biliyoruz. Yani orayı nasıl ikna edeceğiz?
Şimdi orada iki S dört yüzlerle ilgili ve P K K konusuna geleceğim. S dört yüzlerle ilgili iki mesele var. Ee, Girit konusu, Girit modeli konuşulurken hiç Suriye, Rusya konuşulmuyor hakikaten. Çok e, büyük hata. Yani Türkiye dışında bir ülkeye, bir toprağa, bir yere, bu K K T'ci de olsa füzeleri götürmek düşünülmez, düşünülebilecek bir şey olduğunu sanmıyorum. Rusya ile imzalanan anlaşmada mutlaka bununla ilgili e, engelleyen bir şey vardı. İkincisi, bazen e, ara sıra gündeme getiriliyor. Türkiye bunları üçüncü bir ülkeye satsa ne olur? Eminim, çok eminim Rusya'da e, Rusya'dan izin almadan asla böyle bir şey yapılamayacağına dair e, mutlaka sözleşmede bir madde vardır.
A B D izin vermez.
Şimdi burada Türkiye'nin yapabileceği tek şey, yani kendi inisiyatifiyle Rusya'yı e, kızdırmadan ya da küstürmeden yapabileceği tek şey, sahip olduğu füzeleri ben kullanmıyorum şimdilik, aktive etmiyorum demekten başka bir şey açıkçası değildir. E, bunları bir de Girit modelinin şöyle bir problemi var. Girit modeli deyince herkesin aklına hemen sıralanıyor. Ee, Yunanistan bunları son dönemde iki bin on beşten itibaren İsrail'e ve NATO müttefiklerinin e, e, manevralarına açtı.
Hocam çok özür dilerim. Ee, böleceğim sizi.